İslam'da tevekkül olarak bilinen ve işleri Allah'a emanet etme kavramı, Allah'a güvenmenin ve O'nun ilahi hikmetine ve rehberliğine inanmanın önemini vurgulayan inancın temel bir yönüdür. Tevekkül, kişinin endişelerini, korkularını ve kaygılarını Allah'a teslim etmesini, O'nun işleri halledeceğine ve en iyi sonucu getireceğine güvenmesini içerir. Bu kavram, Allah'ın her şeyi bilen, her şeye gücü yeten ve her şeye merhamet eden olduğuna ve bu nedenle her durumda inananlar için nihai destek ve koruma kaynağı olduğuna dair derin bir inanca dayanır. İç huzuruna ulaşmak, tevekkül etmenin temel faydalarından biridir. Allah'a güvenerek ve O'nun iradesini kabul ederek, inananlar hayatın zorluklarıyla yüzleşirken yalnız olmadıklarını bilmenin verdiği teselli ve huzuru bulabilirler. Bu güven, içsel bir huzur ve memnuniyet duygusu sağlayarak, bireylerin endişe ve korkularından kurtulmalarına ve bunun yerine imanlarına ve Allah'ın ilahi planına olan inançlarına odaklanmalarına olanak tanır. Bu gönül rahatlığı, bireylerin zor zamanlarda yol almalarına ve zorluklar karşısında sebat etme gücü bulmalarına yardımcı olmak için paha biçilmezdir. Ayrıca, işleri Allah'a emanet etmek, çeşitli durumlarda iyi bir sonuç elde edilmesini sağlar. Tevekkül eden müminler, Allah'ın nihai koruyucu ve rızık verici olduğuna ve en zorlu koşullarda bile olumlu sonuçlar doğurma gücüne sahip olduğuna inanırlar. Allah'ın iradesine boyun eğerek ve takdirini kabul ederek, bireyler sonuç ne olursa olsun, bunun nihayetinde kendi yararlarına ve Allah'ın ilahi planına uygun olduğundan emin olabilirler. Allah'ın iyiliğine ve merhametine olan bu inanç, müminlere umut ve direnç aşılayarak, belirsizliklerle cesaret ve inançla yüzleşmelerini sağlar. Gerçek hayattan örnekler ve anekdotlar, daha yüksek bir güce yetki vermenin önemini göstermeye yardımcı olabilir. Örneğin, zor bir mali durumla karşı karşıya kalan bir kişi, kendini bunalmış ve çaresiz hissedebilir. Ancak Allah'a güvenip dua ve sabırla ondan yardım isteyerek, mali yüklerini hafifleten beklenmedik çözümler veya nimetler bulabilir. Benzer şekilde, zorlu bir sınava hazırlanan bir öğrenci, kaygılı ve stresli hissedebilir. Ancak Allah'a güvenerek ve O'nun rehberliğini arayarak, sınavda başarılı olmak için gereken berraklığı ve iç huzurunu bulabilir. İslam öğretilerine göre, işleri Allah'a bırakmanın uygun olduğu belirli durumlar vardır. Örneğin, kişinin kontrolü dışında bir sorun veya zorlukla karşılaştığında, dua ederek Allah'a yönelmesi ve ondan yardım ve rehberlik istemesi tavsiye edilir.
Benzer şekilde, önemli kararlar alırken veya gelecekle ilgili belirsizliklerle karşı karşıya kalırken, müminler Allah'ın hikmetine ve nihai planına güvenmeye teşvik edilir. Onun kendilerine rızık vereceğini ve kendileri için en iyi olana yönlendireceğini bilirler.